Merhaba arkadaşlar, ben gene Poyraz. Bugün babamın yeni evindeyim. Babam taşındı. İşte Dedektif Pikachu izliyorduk. Bakın yanımda kuzenim İra var. Merhaba değil. Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, düşündüğünüz gibi bu ay Pokemon'lara çok merak sardım. Bir sürü Pokemon öğrendim. Saysam bitmez, bitmez, saysam bitmez. Çok fazla. Pokemon'lara kısacası taktım. Pokemon seviyorsanız yorumlarda yazın. Şimdi asıl konumuza geçelim. Bugün hep birlikte yarışma yapacağız. Bakalım kim daha oyun hamurundan güzel Pokemon yapacak. Pardon, Pokemon. Yarışmacılarımız babam Mehmet ve kuzenim İra.
Hı hı.
Ben ne sevdim hamurdan. Ben olsa olsa İsa yaparım hamurdan.
İsa neyse artık.
İsa yapacağım.
Boş ver. Baba sen de gel, yarışmacısın.
Tamam oğlum.
Bu kullanacağınız oyun hamurunun bir miktarı. Herkes istediği kadar kullanacak. İra, babamı bekle. Baba sen de geliyor musun?
Geldim.
Hadi hadi baba, izleyen herkes seni bekliyor.
Geldim. Geldim.
İsa yapmak istiyorum. İsa, İsa, İsa yapacağım. İsa yapacağım.
Geldim.
İsa.
Yarışmacılarımız burada. Süreniz başlıyor. Pokeball yap. Baba, hani şu kırmızı Pokemon'u yakalamak için kullandığımız topu hatırlıyor musun baba?
Evet. Evet.
Onu yapacaksın.
Ben Pokemon yapacağım.
Sanki Pokemon yapacağım.
Sarıyı mı yapayım? Ne yapayım? Hangi?
Al sana Pokemon topu.
Ayrıntıları nerede bunun baba?
<laughs> Ayrıntılarını bilmiyorum ki oğlum yapayım.
Oha, iki yarışmacı da kaybetti. Şimdiden.
Yok. Benim bu kartım.
Tamam.
Bir ayrıntı.
Ben oyun hamurunu sevmiyorum oğlum, biliyorsun yani oyun.
Ben de çok sevmiyorum.
Benim kim gidiyormuş, kim gelmiş, kim kalmış, kim bilmiyor.
Benimki bitti bile.
Bilmem ya.
Hepsi Pokeball yapmışsın. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Ben çok seviyorum.
Ne biçim Pokeball?
Kafana takılma.
Arkadaşlar Dedektif Pikachu izlediyseniz yorumlarda yazın.
Anne.
Hadi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.